Efendim Mert Başaran konuğumuz. E, Mert Başaranla birlikteyiz Ne Var Ne Yok'ta. Şimdi tabii ilk videoyu izlemediyseniz izleyin. Dolar, altın, borsa, bitcoin hepsini konuştuk ama konut ve arsa, hı hı. yatırım, ne yapılmalı, ne edilmeli hepsini konuşalım deriz. Kiraları konuşalım. Evet. Şimdi okullar açıldı. Maalesef. Back to School oldu. E, konut fiyatları nasıl bir dönem bekliyor? Valla şöyle konut piyasası biraz sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. E, kiralık yer bulmakta zorlanıyor insanlar. Fiyatlar acayip pahalı. Yani bugün yine bir yerdeydim. 50 eli yüzü düzgün oturulabilecek bir yer aradık bir tanıdığımıza. İstanbul'un merkezi yerlerinde 35 bin lira civarında. Daha uzaklarda gittiğinizde de 15 bin liralar civarında. Oturulabilecek binalardan, dairelerden bahsediyorum. Böyle villa falan da değil. Okulların açılmasıyla beraber yavaş yavaş daha çok talep artıyor. Hele bir de öğrenciler gelecek bir ay içerisinde. Ya, üniversite. Maalesef üniversiteler. Dolayısıyla fiyatların daha çok artması kira anlamında olası. Fakat satışta aynı şekilde böyle çok ciddi bir artış yok. Çünkü devlet orada bir fren yaptı. Kredileri kesti. Konutta da bunu yaptı. Arabada da yaptı. Kredileri kestiği için e, selektif kredi veriliyor. Enflasyon artmasın diye. Konutta biraz durduruyor. Dolayısıyla da konutta o aşırı fiyat uçan yerler e, zorlanıyor satmaktan. Fakat fiyat düşürüyorlar mı? Çok aşırı düşürmüyorlar. Niye düşürmüyorlar? Orada da maalesef arz yok yeteri kadar. Yeni proje çok yok. Olanlar da çok pahalı. Konut piyasasını ikiye ayırıyorum ben. Ben konutu böyle tek kalemde konuşmayı sevmiyorum. Niye? Şimdi konut iki iki çeşit konut var Türkiye, Şu an Türkiye'de biri böyle 8 milyon, 9 milyon gibi yeni projelerdeki konutlar. İşte da sitelerde, işte bilmem neredeki sitelerde. Bunlar 8 7 7 8 milyondan başlıyor minimum. Tamam? Hı hı. E, bunlarda gerçekten bir aşırı bir fiyat şişkinliği bence var. Bir balon var. Ve bunların böyle uzun vade dolar bazı böyle çok aşırı kazandırma ihtimali öyle kolay değil. Bu, bu biraz sıkıntılı. çok şişti, çok arttı. Yani Dubai'yi evet. falan geçtik yani. Miami'yi Miami geçtik. Miami'yi geçti. Yani Miami'de 200 bin Bağcılar liraya... geçti mesela. Evet Bağcılar Miami'ye geçti diyorum. Gerçekten doğru. İşte Kıbrıs bedava kalıyor. Montenegro bedava kalıyor. Yani Avrupa'da bir sürü ülke bedava kalıyor bizim bu fiyatlarımıza göre. Dolayısıyla bu en evlerde böyle bir sıkıntı var. Fakat başka bir tarafta da yani bu taraftaki alanlar zarar etme ihtimali yüksek çok tepe fiyat olduğu için dolar bazı. Fakat TL bazı demiyorum. TL art, alarak artmaya devam edecek. Çünkü enflasyon var. Yansıyor fakat başka tip evler var ki ben ucuz evler diyorum. Bunlar da işte böyle 1 milyon altı. İstanbul'un çeperlerinde bir artı sıfırlar, bir artı birler, eski evler ya da 2 milyon lira altı gibi düşünüyordu. Ama özellikle 1 milyon altı ama 2 milyon diyelim. Burada da inanılmaz bir talep var. Yani o rakamlara da insanlar diyor ki altınlarımı bozdururum, toprağımı bozdururum, kredi çıkmasa da önemli diye eşten dosttan borç alırım. O tip evlerde de hala ciddi bir talep var nakit olarak. Kredi hiç önemli, önemsemeden alan bir kesim var. Orada fırsat yerler çok hızlı satılıyor ve hala orada fırsat çıktı mı... Ee, gidiyor ve fiyatlar orada ufak ufak artmaya devam ediyor. Hatta doların artışı yavaş yavaş yansıdı. Yani şöyle söyleyeyim mesela Ataköy'de bir artı bir daire vardı. Tam seçimden önce e, ben 2.200'e 2.400'lü piyasası 2.200'e bir müşterime al dedim paylaştım hatta Instagram'ımda da. O ev şu anda 3.200 istiyor. Niye? Dolar arttı ben de fiyatımı revize ettim diyor. Artık orada 2.800-2.900'e çok fazla ev çıkmamaya başladı. 2.500'e hiç çıkmıyor. Dolayısıyla doların o %35-40 artışı düşük fiyatlı evlerde tekrar söylüyorum. Yavaş yavaş yansımaya başladı. Önümüzdeki 1 ay, iki ay içerisinde e, maalesef yansıyacak gibi duruyor. Yani sözün özü o pahalı evlerde hafiften böyle bir yatağa gitme olacak. Ve dolar bazı hafif düşüş olacak o pahalı evlerde. Yani 5 milyon üzeri evlerde diyorum. Hı hı. E, ama ucuz evlerde böyle 1-2 milyonluk. Eski evlerde mal çok çıkmadığı için Yine halkın, da, halkın da parası o kadar olduğu için yani sorun şu Türkiye'de herkes bütün müteahhitler 5 milyon, 7 milyon, 8 milyon lira hatta üzerine sınırlı bir parası olan, ya sınırlı demeyeyim çok parası olan ama sınırlı bir kitleye ev yapıyor. Türkiye'de en fazla 200-300 bin kişidir bu fiyata ev alacak. Ama 79 milyon 500 bin insan var ki onlar da 1-2 milyona, 700 bin liraya, 800 bin liraya bir yer almak istiyor. Peki ilk evine sahip olmak isteyenler için bir kampanyadan bahsediliyor. Henüz hı hı. çok netleşmese de. O olursa nasıl bir ortam olur? fiyatlar. Ya orada işte kampanyanın nasıl kampanya olacağına bağlı. Eğer geçen yani kampanya mesela gibi, şimdi çok çıkmıyor. E, çıkmıyor bir de yüksek. Çok yüksek. yüksek. Şu an kredi eskisi gibi değil. Eskiden bedavaydı. Ben krediyle mal alın diyordum. Yüzde bir buçukla alıyorduk. Bir nokta yirmiyle alıyorduk. Şimdi yüzde dörde çıktı. Yani yüzde kırk sekize geliyor. Artık mantık kalmadı. Ha. Çok arttı. Bankalar da artık uyandı. Bir de fren basmak istiyor devlet. Değil mi? Çünkü öbür fiyat patlıyor. Tabii, tabii. Yani düşük faizin yan etkisiydi onlar. Yani düşük faiz her şey balon yapar. Ba balon yaptı konutta düşük faiz. Şimdi o yüzden faizi yükseltiyorlar. Fakat e, bu dediğin çıkarsa Nasıl çıkacağı çok önemli. Eğer şöyle çıkarsa sadece yeni projelerde daha önceki gibi sıfır projelerde belli müteahhitlerin projelerinde çıkarsa o çok etkilemez sadece müteahhitliğindeki pahalı konutlara bir talep olur. E, o da zaten bizim vatandaşı çok ilgilendirmiyor. Hmm. Belli bir zengin kesimi ilgilendirecek. Müteahhit mutlu olacak. O zengin kesimdeki belli insanlar o evi alabilecek. Çünkü 8-9 milyonluk eve çıkıyor kredi. Ama onu tüm ikinci ele verirlerse şunu derlerse bir ilk evini alacaksan Türker. Nerede olursan olsun evi sen seç. Ben bu kredi oranını veriyorum. O zaman o 1 milyonluk, 2 milyonluk, 2,5 milyonluk işte Başakşehir, Bahçeşehir'in arka taraflarında işte iki telinin arka taraflarında İstanbul'un uzak yerlerinde Çatalca'da veya Kurtköy'de olan o 2 milyonluk 1.700'lük evlere de verilirse o zaman vatandaş ciddi talep gösterir. vatandaş rahat rahat en azından geçiş süre ev alma şansına sahip olabilir. Ama daha önceki tecrübelerim pek olumlu değil. Yani genelde o tip projeler kampanyalar genelde birinci el müteahhitin elindeki evlere He. yapılıyor. O da vatandaşa çok aşırı faydası olmuyor. biraz Birazdan müteahhitin faydası yani olmuyor. Yani sözünüzü diyorsunuz ki konut fiyatları artacak. Özellikle 5 milyonun altındaki konut fiyatları o artacak. demiyorum Bunu ne dersem çünkü o biraz şey olur. Ee, yanlış önermiş olurum 2 milyon lira altındaki konutta hala fiyat artış potansiyeli yüksek. Var. Hmm. Pahalı konutlarda sıfır ve pahalı konutlarda e, artış sonuna gelmiş gibi gözüküyor. Biraz böyle yatay gitme ihtimali hmm, yüksek. Tamam. Peki kiralarda? Kiralarda maalesef artış devam edecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki bir iki ay daha okulların açılması ve yurt sorunundan dolayı, vatandaşın öğrenci sorunu öğrencilerin İstanbul'a gelmesinden dolayı Ekim, Kasım'a kadar maalesef kiralarda bir artış e, daha şöyle devam bir vereyim. Geçen Ocak ayında 17 bin liraya tutulan bir daire e, kaç ay geçmiş Ocak? İşte 8 ay, 9 ay diyelim. 40 bin lira işte normalde yüzde 40 olması lazım. <laughs> yani dolar yüzde 40 artmış yani her şey dolar bazı evet. artıyor. Yok o dolara göre 40, %40. lira şu anda. Ya. Çünkü mal yok. Ve insanların da bir de tabii iki şey daha etkiledi. Deprem de insanları etkiledi. Deprem etkilediği için insanlar böyle daha böyle güvenilir olduğunu düşündükleri yeni eve yönelmek istiyorlar. E yeni evlerde çok pahalı ve az. Orada bir fiyatlar artıyor. Bir de tabii 80 milyon ülkeye nereden bakarsanız bakın 10 milyona yakın bir hem göçmen hem işte yabancı hem e, turist vesaire geldi. E, bu da az buz bir oran değil. E, bu da ciddi bir talebi arttırdı. Arz talep dengemiz bozuldu. E, e, bir de depremden dolayı da orada yıkılan insanlar evleri yıkılıp da hayatta kalan insanlar da ev talebi oluştu. Şimdi orada o da var. Tabii. Bir sürü insan 500 bin insan belki bir kısmı İstanbul'a bir kısmı başka şehre bir kısmı İzmir'e bir kısmı Edirne'ye ev tutmaya geldi. E, bir de Ukrayna'dan insanlar geldi. Bir kısmı onların şeye geldi, Antalya ve civarına geldi. Yani dolayısıyla sıkıntımız şu, Arzının az olduğu, bak pandemiden çıkmıştık zaten arz yoktu. İnşaatçılar durmuştu. Üzerine dolar arttı, maliyetler arttı, müteahhitler durdu. Üzerine pandemi, üzerine bu Ukrayna Savaşı'ndan Ukraynalılar geldi. Üzerine işte göçmenler, işte bir kısmı var şeyler. E, yabancılara satış hala devam ediyor. Bence onun durması lazım. Hala devam ediyor. Adam parası var, alıyor. 400 bin doları var, alıyor. E, o da talebi arttırıyor. Mesela Kanada falan bunu durdurmak durdurdu. Dolayısıyla bütün bunlardan dolayı hani konut piyasasında böyle hani şey, onunla şansı yok. E, onu Diyenler var, onlar işi bilmiyorlar. Hani Çökecek, düşecek, kaçın, satın öyle, öyle bir dönem değil. Şey yani. Peki, Mert Başaran'ın bugün 3 milyon TL'si var. Hı -hı. Ev almak istiyor. Hı -hı. Nereden alır? Şimdi, bu soruya şöyle cevap vereyim. Bir kez eğer 3 milyonun varsa ve bir tane evim varsa başımı sokacak evim, ikinci ev almak istemem. Çünkü ev bu fiyatlarla çok mantıklı gözükmüyor. Hı -hı. Net söyleyeyim. Yani. Diyelim ki eviniz yok. Evim yoksa... 3 milyona başımı sokacak yer nerede bulursam orada alırım. Hayat felsefem benim. Ben yıllardan beri bu herkese bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani insanların şu fikirden artık özellikle günümüz dünyasında bu kadar büyük bir enflasyon dalgasından, dünyadaki bu kadar hayat pahalılığından ve bu kadar genç nüfusu olan bir şehirde ben 3 milyon liram var ama benim hayalimdeki evi 3,5 milyon çünkü orası işte yokuştaydı o 3 milyonluk yer. Deme lüksümüz yok maalesef. Biz orayı alalım. Herkes onu söylüyor. O 3 milyonsa 3 milyon, 1 milyonsa 1 milyon. Al o evi. Ben Hı -hı. kendim bizzat ee, geçenlerde şey tarafında yine, Pendik taraflarında, o taraflar ucuz. Yani şöyle 850 bin liraya böyle bu Bodrum kat bir yer geldi. Aldım yani. ihtiyacımız vardı bir tanıdığımız için. Ondan sonra. Ee, ama hani o tanıdık şunu dedi. Ya dedi işte şurası şöyle, burası böyle. Ya burası şöyle, orası şöyle. Senin başka paran var mı? Yok. Önümüzdeki bir yıl içinde gökten sana birinin 500 bin lira yollama şansı var mı? Yok. E bunun da aynı kalmayacağı kesin. Ya bunu alacaksın, başını sokacaksın. ...ya da sokakta kalacaksın. Yani biraz Sen daha İstanbul'un so dışından mı diyorsun? Tabii tabii. tabii. tabii Beylikdüzü, tabii, Halkalı, tabii, Başakşehir, Pendik, Halkalı Halkalı Kurtköy. Artık. Halkalı artık İstanbul'un merkezi oldu. Sen bile Halkalı'da oturuyorsun artık yani anladın mı? Estağfurullah. Yani eskiden... Halkalı çok güzel. Güzel işte. Ee, onu eskiden e, ama dışıydı. Çok... Ama eskiden dışıydı oralar. E. Eskiden orası... Biz 99'da oraları çöplük derler, dalga geçerler. Şimdi senin gibi böyle bir gazeteci, medya şey bile halkalı oturuyor e, ya. Evet Anladın evet mı? Halkalı artık, yani. artık başka bir yer oldu. Arkada yani bir küçük etiler olmaya başlıyor. yani Abartmayayım ama öyle yani. Çok düzgün insanlar Fiyat, oturuyor. Işte. Yani fiyatlar da uçtu. 1 artı 1 8 milyon abi. 8 milyon projeden daire satıyor. Halkalı diye bir geçmiş. E. Bu şimdi yavaş yavaş Beyküzü'ne de sirayet edecek. Pendi'ye de sirayet edecek ki başladı. Dolayısıyla bugün her zaman onu söylüyorum. Bakın benim şöyle bir felsefem var. Bunu yatırımcıya her yerde anlatıyorum. Bazı şeyler vardır ki şarttır. Tamam mı? Şart olan şeylerin su bardağı şarttır Su şarttır, barınma şarttır. Bunların küçük hesabını yapılmaz. Yani şunu diyenlere çıldırıyorum her yerde onu söylüyorum. Ya bir ev var işte 3 milyon lira. Parası da 3 milyon biliyor musun? 2 milyon 999 bin lira parası var. Hmm. Bir daha da 5 bin lira gelecek bir yerden parası yok. Babadan miras kalmıştı, bir yerden bir şey gelmiş, borsadan kazanmış vesaire. Hala diyor ki ya orası eğimli, orası bodrum, orası en üst kat. Ben biraz daha bekleyeyim. Abi öyle bir şey yapmayın felsefeniz şu olsun. Hele ki kredi de çekmeden yapabiliyorsan hemen, hemen al. al bak orada felsefen şu olacak. Şu bunlar mecburi şeylerdir. Yani ihtiyaç, barınma ihtiyacı. Şey diyor mesela ya bir ekonomist duydum diyor. O diyor ki çökecek diyor. Ya kardeşim şöyle düşün. Sen aldın evi. 3 milyon liraya. Velev ki Türkiye tarihinde olmamış. Onlar bildiler. Biz yanıldık. Çöktü. Türkiye'deki 3 milyonluk ev TL'den bir buçağa düştü. Ya yine sen evinde oturuyorsun. Yine kafanda bir damın var. Kaybettiğin bir şey yok. Bir şey. En kötü kardan zararın olur. Dersin ki ya Mert abi evimiz var ama ah bir, 3 üç ay sonra alaydık seni dinlemeye dersin ama bunalıma girmezsin. Ama ve lakin üç yıl öncesi gibi yaparlarsa bir anda o üç milyon sen onu almazsan biraz eğimi var diye. Bak çok arkadaşın başına geldi. Bir daha fırlarsa 5'e çıkarsa Heh. senin de paran üç buçukta kalırsa dolarda kaldın üç buçukta kaldı paran ne olacak abi? Sen bir de ömür billah ev alamazsın. Dolayısıyla bunlar hayati şeylerdir. Evi olmayan için hayat felsefesi şu olması lazım. Bulabildiğiniz paranızın yettiği yeri alın maya yapın ben mayalamak diyorum onu aldın mı koydun mu cebine 3 yıl sonra 5 yıl sonra o ev 3 milyonluk ya da 2 milyonluk evin zaten 8 milyon oluyor o zaman gel 2 milyon üzerine koy hayalindeki ev al anlatabildim mi demek istediğimi ama eğer hiçbir şey yapmadan beklersek paran pul oluyor eriyor lütfen Kesinlikle. bunu yapmayın çökecek çökecek diyenlere inanıp güvenip tamam mı almamayı düşünmeyin çünkü daha önce bunu yapanlara inananlar parasını pul ettiler 1 milyon 300 bin liraya <laughs> Ev vardı bir ünlü profesör bu fiyatlardan ev almam dedi Ataşehir'de o ev oldu 12-13 milyon lira. Şimdi o parayı tutan dolarda tutan parasını 2,5 milyon lirayla o evin artık camını alamıyor artık. Ya. Bunun bedeli çok ağır. Ha ama çok paran vardır. Çok iyi yönetiyorsundur o ayrı. Ya da 3 tane evin vardır 2 tane evin vardır alma. Çünkü gerçekten mantıklı. Ama hiç evin yoksa bunu düşünme lüksümüz yok. Bakın olmayanın düşünme lüksü yok. Çünkü mecburi bir ihtiyaç ya. Hiç evsiz kalacaksın. Bak, bir tarafta düşecek ama evin olacak. Öbür tarafta kopacak gidecek bir daha asla evin olmayacak. Aslında. Bunun bedeli ağır. Peki arsa? Şimdi toprakta da aynı şekilde bu enflasyonist dönemden dolayı korkunç bir talep oluştu. Ee, ve son 3-4 yıldır arsa fiyatları bazı bölgelerde 4'e 5'e katladı. Bazı bölgelerde son bir yılda bahsediyorum bunu. Özellikle Kırklareli falan bölgesinde depremden sonra 4'e 5'e katladı. Yani biz 150 lira gördüğümüz yeri şu an işte 750 liraya bulamıyoruz artık. Dolayısıyla toprak yatırımında da biraz aşırı borsa gibi aşırı e, reaksiyonla panik halinde mal alanlar var. Çünkü araba fiyatları uçtu. 300 bin lira var. Orada kesin de 1 milyon altı kesim. Araba alamıyorum Mert Bey diyor. Ev alamıyorum diyor. Ben gideyim bulduğumu alayım diyor. Param eriyor diyor. Dolar da eriyor. Gördüm diyor. Öğrendim sizden diyor. E ama bu sefer de orada da risk var. Orada sen balon fiyatla yer alıyorsun. Yani sen gidip de iki, iki bir yıl önce 200 yıllık 800-900 alırsan orada da para kaybedersin. Orada da biraz daha alma zamanı değil satma zamanda değil ama toprak alırken biraz daha doğru yerde doğru konumda almak lazım. Böyle saldım çayıra mevlam kayıra hikayesi olmayan fiyatı uçmuş bir özelliği olmayan yerlere de böyle koşa koşa para akıtma zamanı değil. O bir yıl önceydi bir buçuk yıl önceydi pandemi dönemiydi evet onları atlattık çok uçtu. Şimdi orada da biraz böyle alınır ama selektif nokta atışı yapmanız lazım. Oradaki hikaye nedir? Çok basit Türker. Bu işin dünyanın en basit şeyi arsa. Toprak işi. Büyük toprak alacaksın, müstakil toprak alacaksın, büyük tarla alacaksın ve imara yakın alacaksın. Çok basit. telefonu görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle bir gösterin arkadaşlar. Bir gösterin arkadaşlar. O konunun Heh. çok basit. Burası bir şehir diye düşünün. Burası Adana il merkezi, Kayseri il merkezi, bir ilçe, büyük bir ilçe, Fethiye'nin il merkezi, Edirne vesaire. Veya hiçbir şey yok ama burada bir şehir hastanesi kuruluyor, burada bir organize sanayi bölgesi kuruluyor, burada bir AVM kuruluyor. İsminin önemi yok. Burada bir şey kuruluyorsa siz de bunun dibinde böyle bir kilometre, iki kilometre çapında ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Güzel büyük 4-5 dönüm tarla alırsanız paranızın yettiği kadar. Bu bölge dolduğunda taşıacak illaki. Illaki bunu herkes görüyor ve siz paraya para demeyeceksiniz. Çok güzel para kazanacaksınız. Vatandaş biraz böyle yerlere yönelirse para kazanır ama gidip de çok çok böyle atıl kalmış, çok uzak yerlerde ve çok pahalı parayı alırsa uzun vadede orada da para kazanmayanlar olur. Ha öyle yer alınır mı alınır? Ben öyle yerde alıyorum. Ama ucuz olacak. Yani bugün bana sendeki bir dağın başında bir yer var. Metrekalesi 3 lira. 30 bin lira. Alat köşüğü. O da çünkü para yapıyor. Sırf ağacı bile. Yağını bin e keresle şöyle. yapılıyor. Arıcılık ha. yapılıyor. Hayvancılık yapıyor. Para ediyor. Toprak her türlü para ediyor ama alırken kazanmanız lazım. Alırken kazanmanın kuralı da bir hikayesi olması lazım. Senden sonrasını düşünmen lazım. O düşünelim. hikaye mesela 10-15 sene önce şeydi. İstanbul'da yeni havalimanı i̇şte, hikayesi. Ya, bravo, 13 liraydı. 13 ya liraydı. Arnavutköy tarafında yine Silivri'ye yapılacak deniyordu. Tabii. İkisinden birine. Biz biliyorduk Arnavutköy'de olacağını. Herkes Silivri'de alırken biz Arnavutköy'de 13 liraya bir sürü yatırımcıyı aldık. Biliyorduk derken görüyorduk bazı şeyleri. biz bu işlerde biraz tecrübe görüyoruz. Silivri uzak kaldı biraz İstanbul'a. Yani uzak o, kaldı. Başka daha şeyler oldu orada falan filan böyle. Şimdi 13. Kanal İstanbul hikayesi var. Kanal İstanbul Hikayeden biraz, biraz kasıt zor. Bu. Kanal İstanbul biraz zor ama mesela e, 13 liraya orası alınırken mesela e, herkes dalga geçti. Burada hiçbir şey olmayacak dendi. 1000 liralar oldu orası. 13'ten 1000 mi oldu? Tabii 1000 lira oldu. Bin lira. E, Çanakkale'de köprü yapılırken 2 liraydı fiyatlar. Bugün Lapseki'de 200 liranın aşağı düzgün yer yok. E, fakat o dönemlerde de herkes çok olumsuz konuşur. O günlerde en büyük televizyon kanalında burada havalimanı olmayacak diye haberler yapıldı. Burası maden yatağı bir şey olmayacak e, dendi. Rüzgar kötü geliyor buraya dediler. Kuşun, kuşun yolu dediler. Dünler. Ne oldu oldu mu oldu. Yani ben burada şunu düşünüyorum herkese. Bu işin tüyosunu şöyle vereyim. Devletin milyar dolar yatırdığı yere sen de bir 5-10 bin dolar paran varsa yatıracaksın. Net. Devlet orayı zaten kalkındırıyor. Oraya fabrika geliyor bilmem ne geliyor. Bir bakıyorsun değerleniyor orası ya. Oraya milyar dolar yatıran adam mutlu. Aynı borsada söyledim yani Elon Musk bir şey yapıyorsa Bill Gates yapıyorsa onlar götürüyorlar zaten. Aynı şekilde buraya da devlet o kadar para yatırıyorsa yani senin 10 bin dolarından çok onlar kendini düşündüğü için sana orayı geliştirmek zorundalar <laughs> anladın mı? Şey de öyle mesela Arnavutköy Havalimanı değil de şey hangi havalimanı? Sabiha. yapılırken orada bir siyasi parti başkanının ismi önemli değil siyasete de girmemek için söylemiyorum. Ama hani girsinler internetten bulabilirler. Yani Burada hiçbir şey olmaz, burasını boşa yapıldı dediğini de gördük yani. Benim arkadaşlarımın da dalga geçtiğini gördük. Bin dolar da o zaman da orada metrekare şey, total bir parsel. Bugün aynı parsel milyon dolar oldu. Dolayısıyla bunlar hep konuşulacak. Yatırım yaparken varın Buffett'ın çok güzel bir sözü var. varın amcamız ee, diyor ki bir yatırım yaparken ortalama zekalar, zihinler hatta diyor. Ortalama zihinler seninle ne kadar çok dalga geçerse kazancın bu kadar büyük olacak. Vay be. Tamam bir yere alıyorsun diyorsun ki Aa, burada mesela Mert abi burada kocaman bir şehir hastanesi yapılıyor. Adana'nın bir bölgesinde ya da Adana'nın bir bölgesine ya da ne bileyim Kayseri'nin bir bölgesine, Bilecik'in bir bölgesine özellikle Bilecik'te mesela çok büyük bir Türkiye'nin büyük bir şirketi geliyor. Ya o adam oraya gidiyorsa o adamın oraya çalışanı gidecek, kardeşi gidecek, yeğeni gidecek, hastane gidecek, pastane gidecek, kuru gıda gidecek, veterineri gidecek, <laughs> bir sürü şey gidecek. Ee, özellikle mesela Anad gelecek. Anadolu'da hep şehir hastaneleri dışarıda. Evet. Orada belli ki mesela Muğla. Belli ki olacak Abi yani. organize sanayi bölgeleri kuruluyor. Kurulduğu anda oraları hayatlanıyor. Yani Ferizli diye bir yer vardı. 3 liralarda yerler vardı. Bugün aynı yer. 400-500 oldu. Yani bu çok zor bir şey değil. Yani bizim sadece nereye yatırım yapılacağını takip edip onun da yakınında yeri bulmak lazım. Bunu da uygun fiyata bulmak Hı. lazım. Bunları yapan adam topraktan para kazanır. Ama yine bizde burada da yine borsadaki aynı mantık. Kolaya kaçma var. Biz kısa vade değil. En az 5-10 yıl köşe atacağınız parayla almanız lazım. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz onun yerine küçük küçük bir parça alalım. Hemen imarlı olsun. İşte hemen gidelim bir yazlık yapalım kafası var. E, o da primlenmiş yer oluyor. Bu işi bilenler almaz öyle yeri. Onu kim alır? Normal sade vatandaş bana diyor 200 metrekare Bozca'da da yer versene, Urla'da yer versene bir ev of. yapayım. Konti. Uçtu gitti Uçtu orası. Gidiyor. 10 bin liraya metrekare ne? 10 bin lira bazı yerde. Ama onun değil hedef. İşi bilenler gider ki böyle büyük sanayiciler. Hep onları onlardan adam 10 bin metrekare, 7 bin metrekare, 3.000 metrekare çok ucuz fiyatlı yerleri böyle yakınlarda alıyor. Atıyor köşeye. O oyun sonra bir geliyor, Aa, bizim aldığımız yere diyor, şimdi fabrikalar yapılmış. Toki gelmiş. Konut gelmiş vesaire. Dolayısıyla müstakil tapu olması lazım. Tek tapu olması lazım ve büyük parça olup böyle imara yakın yerler alınırsa iyi olur. İyi para kazanılır ama bu da bu dönemde biraz kolay değil. Çok fiyatlar, uçuk, çok ciddi bir talep var. Biraz dikkatli olmak bir lazım. Bir dakikada otomobil fiyatları değil, onunla bitirelim. Otomobil fiyatları, otomobil fiyatları bu kredilerden dolayı o da epey zorlanmaya başladı. Bir sürü otomobil e, satan arkadaş, bize ulaşıyor. Diyor ki otomobilim vereyim. <laughs> Taksiyle, tak şey arabayla, şey otomobil pardon, otomobilim vereyim. E, Arsa takas yapayım. Buradan da görüyoruz ki biraz market zorlanmaya başladı. E, biraz böyle yatay, hafiften ufak ufak aşağı gelme ihtimali var. Özellikle e, lüks araçlarda, pahalı araçlarda bu çok öyle özellikle böyle herkesin alamayacağı, vatandaşın alamayacağı kadar pahalı rakamlar. Yani eskiden 700 bin lira olan araç şu an olduysa 4 milyon, 3,5 bunu da alacak Türkiye'de çok fazla insan yok. Dolayısıyla orada belli süre bir öyle yatay gitmek. 2-3 aydır ben de çok takip ediyorum. Hafiften çok sabit. böyle hafiften hatta aşağı aşağı sıkışanlar olacaklar. Evet. E, otomobil zaten yatırım değildir. Türkiye'de sadece böyle geçici bir dönem bir yatırım oldu. Uzun vadede otomotiv otomobil her zaman riski var. Yani eskime riski var, işte amortisman riski var, sigorta kasko riski var, ÖTV işte MTV riski var. Dolayısıyla otomobili yatırım olarak görmemek lazım. Alım satımını yapıyorsanız bu işi çok iyi biliyorsanız eyvallah ama işi çok iyi bilmiyorsanız unutmayın bugün aldığınız araba. İstediği kadar para kazandırsın 10 yıl sonra eski bir araba oluyor ve onu kolay kolay satamıyorsunuz. Bilmiyorum. Ve satarken de yarı fiyatına gidiyor bugünün parasıyla. Ama toprak öyle bir şeydi. Toprak eskimiyor. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Son bir şeyim de şu, kentsel dönüşüm. Acayip bugün Etiler'deydim. Etiler'de her yer yıkılmaya başlamış. Beşiktaş, Gayrettepe'de her yer yıkılmaya başlamış. Kentsel dönüşüm daha da ilerliyor seçimlerden sonra kim iktidara gelecek. Geçmeye mesela inanılmaz bir dönüşüm yapmış evet. ben geçen gittim. Kim yerel seçimde kazanır bilmiyorum ama ee, o duruma bağlı olarak bu bir ivme daha da kazanabilir. Özellikle Muhtemelen. Murat Kurum falan diyorlar. Murat Kurum eğer bu işe aday olursa falan filan. dolayısıyla Çok hızlanır gibi. Çok hızlanır zaman. gibi. Bir de aynı partiden olursa hani o belediyeyle o Hı -hı. şey aynı partiden olursa. Hani CHP CHP ile olursa AKP AKP ile olursa o bölgeler daha hızlı atak yapıyor. Dolayısıyla orada küçük bir tüyo vereyim. E, yatırım için e, mümkün olduğu kadar arsa payı büyük. Tamam hiçbir şey alamıyorsanız arsa payı büyük e, site içerisinde Mümkün olduğu kadar da eski 40 yıllık 45 yıllık konut alırsanız onu tutarsanız önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde bunların hepsi yenilenecek. Çünkü artık insanlar bu evlerde oturmak istemiyor. Kendileri karot aldırıyorlar yeniliyorlar. Gün görende bir yerler vardı 100 bin liralardaydı bugün 4-5 milyona çıktı yenileniyor 7-8'e çıkıyor. Ama Bakırköy'de bir yer vardı işte 300 bin liraydı yenilendi şu an 4-5 milyona çıktı. Bu tip yerleri alırsanız özellikle büyük sitelerde olursa çok ciddi bir atak yapabilir para kazanabilirsiniz. Yani şey diye düşünmeyin ya benim evim sıfır eve gücüm yetmiyor o zaman bekleyeyim beklemeyin. Gidin eskisini alın orayı yenilemek için başvuruda bulunun. Bir sürü şirket bu arada bu başvuruları da değerlendiriyor geliyor ekspertiz yapıyor. Eskisi gibi değil çok hızlandı yani. İBB'de, Kiptaş'ta Toki'de işte normal müteahhitlerde herkes artık size bir teklif veriyor. Eskiden vermiyorlardı. Vermeye başladılar yavaş yavaş. Çünkü mal yok piyasada. Bunlar yenilendiğinde de senin 2 milyonu aldığın o Bakırköy'deki Eski bina 7-8 milyonluk ev olacak. En azından için rahat, tertemiz bir evde. Sen oturamasan da çocuğun oturur. Önümüzdeki 5-10 yıl içinde bunu hiç unutmasınlar. Oralarda çok büyük bir fırsat var. Mert Başaran çok teşekkür ediyoruz. Çok ben sağ olasın. Ee, efendim Mert Başaran kendi YouTube kanalı da var. Onu da takip edin değil mi hocam? Onu da Tabii. hatırlatmış olalım. Ee, ne var ne yok abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli bizler için. Mutlaka abone ol butonuna tıklayın efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.